Merhaba arkadaşlar. Bu paramızda 1982 İtalya 1000 LİRET. İtalya'nın Euro'ya geçmeden önce kullanmış olduğu paralardandır. İtalya paraları Avrupa'nın içerisinde çok nadir olmayan ve kur değeri de olmayan paralardandır. Onlar da bizim bir yüksek enflasyon yaşamışlar. Paraları o yüzden çok fazlaca kıymetli değildir arkadaşlar. Ön tarafta Marco Polo'nun resmi var. Arka tarafta ise İtalya'daki tarihi bir bina. Yine kısmen İtalyanca ve İngilizce paranın meblağ menşei yazıyor. Onun dışında çok özellikli bir para değil. 1982 yılı basılma. Dediğim gibi koleksiyon ve kur değerleri çok yüksek olmayan paralar. 1000 LİRET İtalya. Bunlar İtalya'da Euro'nun kullanım dönemine kadar, yani 2002 yılına kadar, 2002-2004 yılına kadar aktif olarak kullanılmıştır. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kendinize çok çok iyi bakın.